Yaz aylarında efsane bir Türk dizisinin Netflix platformunda yayınlanacağına dair haberler, dizi severleri oldukça heyecanlandırmıştı. Ancak, bu büyük habere dair ne dizi ekibi ne de Netflix tarafından herhangi resmi bir açıklama gelmemesi, merakı ve beklentiyi daha da artırdı. Dizi tutkunları, Süleyman Çakır, Memati Baş, Polat Alemdar, İskender Büyük gibi unutulmaz karakterlere hayat veren bu yapımda oyuncu kadrosunun nasıl şekilleneceğini merakla bekliyor. Söz konusu dizi, Türk televizyonunun önemli bir yere sahip olan ve uzun yıllar boyunca izleyiciyi ekranlara kilitleyen bir yapımın Netflix'e taşınacağı haberiyle gündeme gelmişti. Bu dizi, özellikle Türkiye'de büyük bir hayran kitlesi bulunan ve uluslararası alanda da dikkat çeken bir yapım olarak biliniyor. Ancak diziye dair net bilgilere ulaşamamış olmamız, oyuncu kadrosu, hikaye ve diğer detaylar hakkında daha fazla spekülasyona neden oluyor. Kimileri, orijinal oyuncu kadrosunun tekrar bir araya gelerek efsanevi karakterlere hayat vermeye devam edeceğini düşünüyor. Diğerleri ise yeni yüzlerin bu ikonik rolleri üstlenebileceği ve hikayenin farklı bir yön alabileceği ihtimalini değerlendiriyor. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.